Hop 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 hop, bugün çok mutluyum. Hop koptey koptey oynayalım.
A, bu sesler de ne böyle?
Hoptik hoptik oynayalım.
Göğe amca ne yapıyorsun sen?
Ya, ne yapıyorsun Gürol?
Çok mutluyum Tombiş. Bugün vallahi ben çok mutluyum. Dans edeceğim, dans.
Ya neden?
O ne Göğe amca ya? Ne oldu şu işine bakayım.
Çünkü ben bugün maaşımı aldım. Hop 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 hoppala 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 hoppala.
Ya Gürol ya, Allah senin cezanı vermesin. Şu hareketlere bak.
Ya Göğe amca o zaman maaşını aldıysan bana oyuncak almayı mi ne? Oyuncak istiyorum ben.
Ne? Oyuncak mı istiyorsun?
Yine anne bana oyuncak Gökçem'le de Ruzal makyaj malzemesi.
Evet, ben de ruj istiyorum, makyaj malzemesi istiyorum. Hadi bana al onları.
Of ya, bir de benden bir şey istiyorsunuz, gidip çalışsanıza.
A
Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O ne sen bize bakmak zorundasın.
Ya of, çalışmayacağız. Allah'ım yarabbim, evet.
Hadi anne Memiş hadi gidiyoruz bakalım.
Of ya arkadaşlar, daha yeni maaşımı aldım ya, hemen bitecek maaşım.
Yaşasın.
Ya sus hadi be konuşmayın, bana oyuncak almaya gidiyoruz.
Of Tombiş, senin ben şu oyuncak sevdandan bıktım. Ulan her hafta oyuncak mı alınır bir çocuğa be?
Ne yapayım ya, ben oyuncakla oynamayı çok seviyorum.
Ya da gidelim bakalım Tombiş. Allah'ım yarabbim, her hafta benden oyuncak istiyor arkadaşlar ya.
Ya ne var yani sen çocuk da o. Ben de makyaj malzemesi istiyorum. Oje istiyorum, ruj istiyorum, bir sürü şey istiyorum.
Senin zaten istediğin hiçbir şey bitmiyor. Habire benden yok kıyafet beğendim Gürol.
Ya ne alakası var?
Kıyafet al bana. Ruj beğendim ruj al. Makyaj malzemesi al. Vallahi bıktım artık sizden ya, bıktım ya.
O ne çok konuşma anne, gel bana bakayım oyuncak al.
Ulan Tombiş tamam ha, geldim. Ne istiyorsun bakalım?
Anne burada baksana ne güzel şeyler var bakayım.
Ya Tombiş, sen Monopoly oynamayı nereden bileceksin?
A, Monopoly.
Ya ben bileyim, al bunu, bunu al bana, bunu al.
Evet, bunu alalım.
Hayır Tombiş, sadece bir tane oyuncak alman lazım, tamam mı?
Hep beraber oynarız.
Bir tane.
O ne bir tane mi? He, bakalım bakalım şöyle. O ne kadar güzel bir oyuncakmış bu.
Oo, harbiden de çok güzel oyuncakmış.
Vay canına.
Dur bir dakika. Başka oyuncak ne de bakalım. Belki onu da beğeneyim Göğe amca. Bakalım burada ne varmış şöyle. Anne burada hep oyuncağı var.
Tombiş, senin 20 tane araba oyuncağın var. Bence araba oyuncağı alma.
Evet Tombiş, bunu al.
Aynen, bence de bu daha güzelmiş.
Bakalım bakalım şöyle. Anne burada tavşan oyuncağı var. Tavşancık, tavşancık.
Ya Tombiş, kız mısın sen tavşan oyuncağı alıyorsun?
Ya ne alakası var Allah'ım yarabbim ya.
Of ya. Ya ben ne alacağım o zaman?
Allah'ım istediğini alabilirsin Tombiş.
Ben bunu alacağım. Ben bunu almak istiyorum. Bunu, bunu, bunu.
Bunu mu almak istiyorsun? Tamamdır. Peki bunun fiyatı ne kadar abi?
Bunun fiyatı toplam 25 lira.
25 lira mı? Yok Tombiş ya, çok pahalı bu. Başka oyuncaklardan alsana.
Ya bana ne? Ben bunu istiyorum ya. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum ya. Bana ne?
Olmazsa olmuş. Bunu alamayız, tamam mı?
Ya bana ne? Bana al bunu.
Alsan ne olacak çocuğa? Yeni almışsın maaşını.
Bunu bana ne? Bunu bana ne? Anne bunu bana anne.
Of Tombiş tamam, kapat çeneni, alacağım ya. Ulan ne kadar şeysin sen. Tamamdır abi. Biz bunu almak istiyoruz da 25 liraydı değil mi?
Evet abi 25 lira.
Şöyle vereyim ben seni 25 lira. Ulan yine iyi kazandın bize ne. Şöyle verelim bakalım sana şöyle. Tamamdır, al bakalım, kolay gelsin.
Hadi bakalım abi, hayrını görün.
Bak bakalım Tombiş, gördün mü? Gene istediğin oldu senin.
O ne be? Çok güzel Oyuncak da bu Göğe amca, biliyor musun? Bu benim artık yeni bir arkadaşım oldu.
Yeni arkadaşın mı oldu? İyi bakalım Tombiş, artık evde oynarsın.
Zaten senin boyunda Tombiş.
<laughs> Aynen öyle Tombiş, zaten bu senin boyunda.
<chuckles>
İşte diyorum ya, ben geceleyin yatarken korkuyorum ya Göğe amca.
Tombiş?
Artık korkmayacağım, artık benim bir tane arkadaşım var. Bununla birlikte oturacağız yani evde.
İyi bakalım Tombiş, İnşallah oturursun, korkmazsın. Gel bakalım, al yeni oyuncağın hayırlı olsun.
Al hadi oyna bakalım.
Ya ne kadar da tatlı bakalım bu ya. Bu ne de benim renkli arkadaşım olsun. Bu benim renkli arkadaşım.
Ne renkli arkadaşın mı?
Evet Göğe amca, benim renkli arkadaşım. Rengarenk, baksana masmavi de anne benim renginde.
Aa evet arkadaşlar baksanıza.
<chuckles> Evet ya.
Tombiş'in oyuncağı <laughs> renk Tombiş'in renginde. Lan Tombiş sana harbiden benziyor ya, böyle garip bir tipi var. Baksana ağzından salya akıyor.
Evet, baksana benziyor.
Senin de ağzından salya akıyor.
<chuckles>
Bakayım şöyle benziyor mu?
Evet Tombiş tıpatıp sana benziyor. <laughs> Tombiş o zaman da oyuncağıyla oynamaya devam etsin Gökçe. Gel bize seninle birlikte yemek hazırlayalım aşkım ya.
Gel biz de seninle sofrayı kuralım. Evet evet.
Vallahi çok karnım acıktı. Oo burada güzel pasta var.
Hadi al bakalım götür şunları.
Ben mi götürüyorum?
Hayır, onları değil, bunları götür.
Of ya. Ne onlar?
Hadi bakalım şöyle şunu da götür.
Aa güzelmiş. Şunu da alalım.
Hamburger yiyeceğiz bugün.
Tamamdır bakalım. Şöyle hamburgere koyalım. Benim de canım hamburger çıktı bayağı bir ya. Koyalım şunu. Şunu şöyle koyalım. Şu tatlıyı da koyalım şöyle arkadaşlar. Hatta tatlıyı arkadaşlar kaldıralım. Buraya bir tane kola falan koyalım. Sen de mi hamburger yiyeceksin Gökçe?
Evet, üçümüz de hamburger yiyeceğiz. Bugün hamburgerle tatlı yaptım, tamam mı?
Tamamdır o zaman tatlıları da ben buraya koyuyorum. Sonra gelip alıp yeriz. Hadi gel Tombiş, sen ne yapıyorsun?
Arkadaş mı yemek yiyecek işte Göğe amca?
Ya Tombiş ya, oyuncağın masa konulur mu? Allah'ım yarabbim, kaldır şunu bakayım.
Ya Tombiş ya, iyice alıştın sen bu oyuncağa.
Ya bana ne ya? Bu burada oturacak yemek yiyecek Göğe amca. Bizimle birlikte yemek yiyecek.
İyi tamam bakalım Tombiş, hadi.
Ya Tombiş olmasa yemek yesin ya.
Yemek yesin ama ilk önce sen şu öndeki yemeği bitir, tamam mı?
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Nyam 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 nyam. Çok güzel olmuş ya Gökçe abla vallahi dedi.
Gelin bakalım şöyle.
Afiyet olsun Tombiş'im. İçeride 2 tane daha var doymazsanız şöyle.
Aşkım vallahi çok güzel olmuş ya. Harbiden ellerine sağlık.
Nyam nyam nyam, ben bitirdim Göğe amca.
Afiyet olsun bakalım.
Ben gidiyorum, kendinize iyi bakın.
Nereye gidiyorsun Tombiş?
Arkadaşım birlikte odamda oyun oynayacağım. Ona bilgisayar oyunu oynatacağım.
Bilgisayarını mı öteceksin?
A!
Tombiş gel buraya.
Ya Tombiş ya.
Ya ben gidiyorum ben.
Tombiş.
Ya Gökçe ya.
Ya neyse gitsin bakalım.
<laughs> Hemen de bağlandı baksana.
Biz de kahve içelim. Çok yoruldum ben. Kahve yapayım, kahve getirelim, içelim olur mu?
Aynen aşkım vallahi çok iyi olur ya. Bana gidip kahve getirsene.
Tamam.
Oh güzel bir kahve içelim de.
Aynen şunları da şöyle toparlayayım bakalım. Tamam bakalım.
O ne ya? Sen niye benimle konuşmuyorsun ya? Sen benim en iyi arkadaşımdın hani. Hadi lütfen benimle konuş lütfen. A, D, B, C, C, D. O ne, niye konuşmuyorsun benimle ya? Hadi lütfen, ben seni çok seviyorum. Sen beni sevmiyor musun yoksa?
Merhaba Tombiş, ben de seni çok seviyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
O ne? O ne? Anne konuştu benimle. O ne? Sen benim en iyi arkadaşımsın öyle mi? Ben seni çok seviyorum. Sen beni çok seviyor musun?
Evet Tombiş, ben de seni çok seviyorum. Ama benim karnım acıktı. Bana yemek getirir misin?
Yemek bitti ama. Bekle, ben Göğe amcaya söyleyip geliyorum. Hemen geliyorum, bekle beni. O ne? Arkadaşım oldu benim. Oyuncağım benimle konuşuyor.
Aşkım vallahi kahve çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun bakalım.
Noy amca, Noy amca.
Ne oldu Tombiş?
O ne? Ben bir tane daha yemek istiyorum.
Tombiş daha yeni yemedin mi yemeğini sen?
Yedim de arkadaşımın karnı acıkmış.
Ya Tombiş yeter artık bak, delirdin mi?
Ya Tombiş ya lütfen artık yeter bu oyun, bırak artık.
Hayır demedim. O konuşuyor. Benimle konuştu. O benim en iyi arkadaşımmış. Oyuncağım benimle konuşuyor.
Nasıl yani Tombiş?
Ne konuşuyor mu?
Oyuncağın seninle konuşuyor mu?
Yine vallahi vallahi konuşuyor.
Ya Tombiş hadi git bakayım şuradan ya.
Ay Gürol biz bu Tombiş'e oyuncağı almakla kötü mü ettik? Şunun haline bak ya.
Vallahi aşkım harbiden ya delirdi galiba bu.
Ne ben delimedim.
Aa,
Bana yemek verin ya.
İyi tamam Tombiş, senin büyük ihtimalle karnın acıkmış.
ya, of ya neyse herhalde aynen.
Sen bizden yemek istiyorsun değil mi?
Ay istemiyorum, benim arkadaşım diyecek. Yemin edeyim ne benimle konuşuyor.
Tamam Gökçe ver de yesin yemeğini.
Al Tombiş bakalım. Hı, al hadi.
Alayım bakalım şunu şöyle şuradan. Hadi bakalım yürü gidiyorum ben Göğe amca. Kendinize bakın, görüşürüz.
Hadi bakalım Tombiş'cim, görüşürüz. Gökçe gelsene bakalım bir şunları bir odada sessiz sessiz dinleyelim. Tombiş iyice kafayı yedi biliyor musun? Gel bakalım şöyle bir.
Evet bence de.
Gel bakalım bak bak orada bir şeyler yapıyor. <laughs> Gitmiş oyuncağa yemek vermiş.
Benim en iyi arkadaşım. Ah, o ne? Sen bizi mi izliyorsunuz ya siz? O ne? Gidin ya buradan gidin.
Aha Gökçe kapıyı kapattı bu.
Aa.
Gel bakalım gel gel.
<chuckles> Tombiş ya.
Şöyle sessizce dinleyelim bakalım ne yapıyorlar.
Ya sen beni niye konuşmuşsun? Ama daha demin konuşuyordum benimle. Ya sen bana yemek istedin, işte yemek getirdim sana. Hadi konuş benimle. Ya niye konuşmuyorsun benimle ya? Niye beni sevmiyor musun yoksa sen?
Ya Gökçe baksana Tombiş neler söylüyor böyle. İyice çocuk kafayı yedi.
Tombiş iyice de ağlandı herhalde bu oyuncağa. Neyse dinle dinle.
Harbiden öyle. Hadi gel dinleyelim bakalım ne diyor başka.
Nerede konuş benimle? Sen Göğe amcalardan korkuyorsun değil mi? O ne, merak etme merak etme. Onlardan korkmana gerek yok. Onlar çok iyi birisi. Nerede konuşsana konuş.
Gel gel Gökçe. Böyle kendi kendine oyuncakla konuşmaya oynamaya devam etsin. Ben gidiyorum da film izleyeyim valla.
Aynen bence de hadi gel bakalım.
En iyi sevdiğim film çıktı arkadaşlar televizyonda.
Hmm, hmm, hmm.
Tombiş! Tombiş!
O ne? Ne oluyor be? O ne? Sana ne oldu la böyle? Kocaman olmuşsun.
Tombiş, benim karnım acıktı, bana yemek getir.
Oğlum sen niye bu kadar boyun böyle uzadın ya? O ne kocaman olmuşsun. Ne ben senin nereye yemek bulayım? Yemek de öyle yok idi. Hadi yat uyu. Yarın sabah yersin yemek.
Bana yemek getir.
Oğlum bak benim sinirimi bozma. Yemek falan yok diyorum evde. Yat uyu la işte.
O zaman yemek yoksa seni yiyeceğim. Gel bakayım buraya.
O ne? Yardım edin. Göğe amca, Gökçe abla yardım edin bana. Bana yardım edin. Yardım edin, yardım edin.
Bu ses ne ya? Tombiş'in sesi bu. Ne oluyor ya orada? Tombiş! Tombiş! Lan bu ne böyle?
Göğe amca, oyuncak canlandı Yardım et bana.
Tövbe bismillah, sana ne oldu böyle?
Ne oluyor ya? Bu sesler de ne?
Bana yemek getirin yoksa sizi yerim.
Bunlar da ne?
Harbiden arkadaşlar Tombiş dediği gerçekmiş.
Aa, bunlar da ne Gürol?
Tombiş'im çık bakayım buradan.
Noy amca korkuyorum ben korkuyorum. Hadi görüşürüz.
Çık çık Tombiş bakayım şuradan. Bak sakın bir daha Tombiş'ime zarar vermeye çalışma, tamam mı?
Bana yemek getirin yoksa yerim sizi.
Aman Allah'ım, kaçın kaçın Gökçe kaçın.
Ah, olamaz, olamaz. Aa, kaçıyorum, kaçıyorum.
Hemen hemen kılıcımı almam lazım, hemen kılıcımı almam lazım.
Ah, Gürol yardım et Gürol.
Alalım bakalım şöyle kılıcımızı. Geliyorum aşkım, bekleyin canım alem, geliyorum. Açın şu kapıyı, gel bakayım şimdi pislik canavar, al bakalım. Çalışkan zarar veremezsin.
Gürol dikkat et.
Aa, çok güçlü çok güçlü.
Gelin buraya, yiyeceğim sizi.
Ah, ah, gel bakalım. Uzak dur bizden.
Gel bakayım, al bakalım.
Benden ve ailemden uzak dur.
Oh, tamamdır, öldürdüm. Bir şeyin var mı Tombiş'im, bir şey yaptım mı sana?
Oh.
Yok Göğe amca ama çok korktum biliyor musun?
Tombiş'im iyi misin?
Oyuncağım canlandı bildin.
Tamam tamam Tombiş'im geçti.
Ya Tombiş'im kıyamam sana.
Artık bir şey yok ya. Canım benim, seni çok seviyorum. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Tombiş aldığımız canavar bir anda canlandı ve bizi öldürmeye çalıştı. Ama merak etmeyin arkadaşlar, o canavarın işini bitirdik. Artık güvendeyiz. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi de ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Bakın solda video var ve sağda video var, tıklasanız onlara. Bakın solda video var ve sağda video var, tıklayın, tıkla tıkla. Ne bekliyorsunuz, tıklayın hadi. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın canım alem. Görüşmek üzere ve bay bay.